Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım. Ee, bugün gelişmiş ruh taşı X P sandığı ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle size ruh taşlarını göstermek istiyorum. Ruh taşı kısmına geldim. Şurada ben süvari taşlarımı yükselteceğim şimdi. yedi seviyeleri sekiz seviyeye çıkartacağım. Gördüğünüz gibi buradan yükseltebiliyorum. Ama ee, şu şekilde yapacağım ben onu arkadaşlar. Bunu buradan kaldırıyorum öncelikle. Ruh taşı çantama geliyorum. Buradaki e, bir detayı göstermek istiyorum sizlere. En son güncellemede gelmişti bu da. yedi seviye saldırıya geldim arkadaşlar. Bunu e, yükseltmek istiyorum. Oluştur dediğimde sekiz seviyeye çekmek için benim iki tane daha e, yedi seviye süvari saldırısına ihtiyacım var. Şu alt kısımda da görüyorsunuz zaten arkadaşlar. üç tane olması lazım. sekiz seviye süvari saldırı taşı yapmam için iki tane daha benim burada ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi oluşturamıyorum. Ben ne yaptım arkadaşlar? Hemen şuradan gösteriyorum. Ee, her yönden paketler. Efsane bir ruh taşı iki paketi var. Gördüğünüz gibi yirmi bin mücevhere alınan. Ee, gelişmiş ruh taşı X P sandığı veriyor arkadaşlar. yedi veya sekiz seviye. Rastgele ya yedi veriyor ya sekiz veriyor. Öyle söyleyeyim. Veya ikisini yedi, ikisini sekiz veya tek tek de olabiliyor. Aynı şekilde burada da arkadaşlar e, altı ve yedi seviye ruh taşı X P sandığı da var. E, hangini almak isterseniz siz buradan onları alırsınız. E, bunu kapattıktan sonra ben o taşları kullandım arkadaşlar. Yani sandıkları açtım. E, ve bana şuradaki şu üstte gördüğünüz e, dört tane iki, iki sandık aldım ben. dört tane yedi seviye taş verdi. Ne diyor açıklamasında? Herhangi bir ruh taşı oluşturmak veya yükseltmek için kullanın diyor. dört tane benim burada ruh taşım var arkadaşlar. Ben bunu istediğim her şeyde kullanabilirim. Şu şekilde göstermek istiyorum. Burada görüyorsunuz. İster nişancı saldırısında kullanırım. İster piyade H P'sini yükseltmek için, piyade saldırısını, işte nişancı H P'sini yükseltmek için, birlik saldırılarını yükseltmek için gibi şeylerde kullanabilirim. Aynı şekilde e, burada da görüyorsunuz süvari saldırısını ben buraya yerleştirdim. E, bunu da yükseltmek için aynı şekilde kullanabilirim. Şöyle yükselteyim. Şuradan göstermiştim. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Şuradan ben sökeyim onu tekrar. Kaldırıyorum. Ruh taşı çantasına giriyorum. Süvari saldırı kısmına geldim. Gördüğünüz gibi az önce de demiştim. sekiz seviye ruh taşı yapabilmem için benim iki tane daha yedi seviye ruh taşı saldırısına ihtiyacım var süvaride. Ben bu ihtiyacımı şuradan karşıladım arkadaşlar. Oradaki paketi alarak ee, ve hemen bunu yerleştiriyorum. yedi seviye süvarimi yerleştirdim.
Gördüğünüz gibi sol alt tarafta arkadaşlar dört tane seçimli yedi seviye e, saldırı taşı, yani dört tane yedi seviye ruh taşı seçimli taşım vardı. E, ben bunun iki tanesini şimdi kullanacağım arkadaşlar. Yükseltiyorum. Gördüğünüz gibi şu an iki tane kaldı arkadaşlar. Bunu da diğer süvaride yükseltmek için kullanıyorum. Aynı şekilde e, sekiz seviyeye çekmek için bir tane yedi seviyem var benim burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir tane yedi seviyem var. Şöyle göstereyim. Bir tane yedi seviye taşım var. Ama ben bunu sekiz seviyeye çekmek için iki tane daha yedi seviye ruh taşına ihtiyacım var. Az önce şurada gör-, göstermiştim sol alt tarafta iki tane daha e, gelişmiş rastgele e, ruh taşı sandığından aldım. İki tane daha gelmişti. Tekrar bunları da yükseltiyorum. Gördüğünüz gibi iki tane, üç tane yedi seviye vardı. İkisini sekiz seviyeye çektim. E, bu sayede gelişmiş ruh taşı Exp sandığının önemini de sizlere burada belirtmek istedim arkadaşlar. Efsanevi ruh taşı, yani gelişmiş ruh taşı Exp sandığı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, İnşallah faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.